Bir bakalım ne aldım.
İnanmıyorum. Allah'ım canımı al tamam mı? Ay, çok güzel.
Tatlım ya sakin. Gözlerin yerinden çıktı resmen. Seni uyarmalıydım, benim kabahatim.
Kızım bu son tasarımı çok güzel. Bu bir dream.
Şimdi söyle bakalım. Fatih bunu benim üzerimde görünce bir daha o avam kıza bakar mı sence?
Bakarsa taş olur vallahi. Hem bu elbise değil. Bu bir deri. Bu bir tat. Bu bir dokunuş. Bu bir ten.
Mukaddes teyzeciğimi arayayım ben. Neler oluyormuş öğreneyim. Fatih evde miymiş onu görelim. Aa, açmıyor.
Müsait değildir.
Mümkün değil. Bir de ben Selin'i arayayım. Selin de cevap vermiyor.
Bunlar seni bayağı silmişler İremcim. Baksana telefonlarına bile cevap vermiyorlar.
O öyle kolay değil Ceyda Hanım. Ben de ev ararım.
Alo.
Alo, Günay, merhaba.
Buyurun, kim aramıştınız?
Ne çabuk unuttun Günay. İrem ben.
Ha, İrem Hanım. Buyurun, ne istemiştiniz?
Mukaddes teyzem telefonlarına bakmıyor da o yüzden aradım.
Şu anda hiç müsait değil.
İrem arıyor dersen müsait olur Günaycığım, merak etme sen.
Şimdi hiç sırası değil. Onun derdi başından aşkın. Ailevi meselelerle ilgileniyor. Ben daha sonra söylerim aradığınızı.
Kapattı.
Ne olmuş?
Aile içi meseleler dedi, kapattı.
Herhalde yani kızım. Sen artık o ailenin bir ferdi değilsin. Good morning baby.
Benim gidip her şeyi öğrenmem lazım. Belki Fatih ile Zeynep boşandı. Belki o Zeynep çocuğu başkasından peydahladı da Fatih'e kakalamaya çalışıyor. Ya da eski sevgililerinden biri geldi.
<laughs> 2 dakikada Brezilya dizilerinden combo yaptım be kızım.
Benim Fatih'in yanında olmam lazım. Ben gidiyorum Ceyda.
Aman be, sanki yedik elbiseni. Gidersen git.
Fatih'le Zeynep de arıyorlar.
Adı bassın o Zeynep'in. Onun yüzünden her şey başımıza geldi zaten.
Günaydın.
Günaydın İremciğim.
Günaydın efendim.
İremcim gel, gel, gel canım. Oh tatlım benim.
Ne oldu size böyle?
Ah İremcim sorma başımıza gelenleri.
Boşandılar mı yoksa?
Yok ayol nerede? Keşke.
Deli bir değil ki. Fehmi, hadi kahvaltını yap sonra git kızı bul.
Valide Hanım, siz de fazla rahatsınız. Kahvaltının sırası mı şimdi? Ben gidiyorum.
Fehmi beni delirtmeyin. Bu adam bizim dünürümüz. Selin'e zarar verecek hali yok ya. Biraz mantıklı olun canım.
Bir şey duyarsanız bana haber verin hemen, tamam mı? Günay, arabayı hazırlasınlar kızım.
Hemen efendim.
Fehmi! Kızımı bulmadan gelme.
Ne oluyor? Kim kimi buluyor? Fatih'e bir şey mi oldu yoksa?
Ah İremcim. Hep bunlar Fatih'in suçu. Neydi belirsiz insanlarla böyle karşılaştırdı bizi. Anne sözü dinleseydi eğer Selin'in başına bunlar gelmeyecekti.
Selin mi? Yoksa?
Kaçırdılar Selin'i.
Ne?
Hep o Zeynep'in babası planladı ama inkar ediyor.
İnanamıyorum. Duyduklarıma inanamıyorum. Ne biçim insanlar bunlar Mukaddes teyze?
Ben Zeynep'i görür görmez notumu verdim ama kimse bana inanmadı ki paçalarından şer akıyor şer.
Selin'cim, ah Selin'cim bunlar da mı gelecekti başına? Kaderinde dağa kaldırılmak da mı vardı bu kızın?
Daha mı?
Öyle değil mi Mukaddes teyze? Bunlar seviyesi düşük, neydi belirsiz insanlar. Kim bilir nereye götürdüler kızı? Ya Selin Hanım, iyi oldu sana. Sen beni sosyal medyada rezil eder misin? Gör gününü.
Aman İremciğim sakın kimseye bundan bahsetme yavrum. Ailemizin içinde kalsın. Yoksa cemiyete rezil oluruz.
Merak etmeyin, sırrınız sırrımdır. Dudaklarım mühürlü benim. Yalnız ben banyoya gideyim, bu duyduklarım beni şok etti. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Dudaklarım mühürlü ama parmaklarım değil. Selin Hanım, et ve bulma dünyası. Sen beni rezil eden o tweet'i atarken iyiydi değil mi? Gör bakalım şimdi neler olacak. Şekercizadelerin kızı Selin'i kim daha kaldırdı? Buna bir de hashtag bulmak lazım. Ne desem, ne desem, desem. Hah, hashtag Selin'in yolu.
Sevgili seyirciler, bir sıcak gelişme var. Bir son dakika gelişmesi. İstanbul'un önemli iş adamlarından bir tanesi Fehmi Şekercizade ve onun güzel kızı Selin'le ilgili sıcak bir gelişme. Bakın, Selin'in yolu diyoruz. Neden biliyor musunuz? Ünlü iş adamının kızı Selin'den 2 gündür haber alınamıyor. İstanbul cemiyet hayatı şokta.
Bir daha söyle.
Herkes bunu konuşuyor ve Selin'in yolu etiketi açtılar sevgili seyirciler. Detayları vermek istiyorum sizlere. Selin'in kaçırıldığına dair iddialar var.
Rezil olduk.
Polis alarmda, ailesi tedirgin ama ayrıca herkes seferber oldu.
Rezil olduk.
Onu da sizlere aktarmış olayım. Bunun dışında sevgili seyirciler, kaçırıldı mı kaçırılmadı mı şeklinde polisin yaptığı operasyon şu anda bütün hızıyla devam ediyor.
Günay.
Selin'in arkadaşları işte Selin'in yolu etiketini açtılar ve sosyal medyada bu konuyu herkesin bilgisini aktarması için kullanmaya başladılar.
Buyurun. Telefonumu getir bana hemen. Bıraksana. Hadi git işine şimdi.
Tekrar ediyorum. Ünlü iş adamının kızı Selin Şekercizade ortalarda yok. Tam 48 saattir kendisinden
Ferhat.
Buyurun Mukaddes Hanım.
haber alınamıyor.
Bana bak.
Bu etikette bilenler, görenler lütfen aileyle irtibat kursunlar.
Bana en sağlamından bir mafya bulacaksın. Hemen.
Hayırdır?
Ve bir sıcak gelişme aktarmıştık sizlere.
Soru sorma. Cevap da verme bana.
Şekercizadelerin evinde gergin ve kaygılı bir bekleyiş sürüyor.
Ağzını da sıkı tut.
Adeta deyim yerindeyse ölüm sessizliği var.
Anlatacağım ben sana sonra.
Selin'in yolu etiketi de devam ediyor.
Ceyda da duyduysa herkes duymuş demektir. Ceyda'cığım merhaba.
İrem? Okuduklarım doğru mu?
Ay ne çabuk yayılmış, ne ayıp.
Kızım, Selin Şekercizade ormancıyla kaçmış, kulübesinin kadını olmuş falan gibi tweetler gördüm ya.
Ay insanlar ne kadar acımasız.
Aa, nasıl yani? Gerçek değil mi?
Maalesef gerçek hayatım, maalesef.
Sen şimdi oradasın değil mi? Ailesi nasıl?
Yok, ben evdeyim şimdi. Biliyorsun üzerimdeki kıyafet o ortama pek uygun değildi. Üstümü değişip tekrar çıkacağım.
Ha, anladım. Matem style'a yani. <laughs> Kızım, Twitter yıkılıyor. Sosyetenin bütün kızları Selin'in yolu hepimizin yolu diye hashtag açmışlar. Yani anlayacağın Selin şu andan itibaren resmen bir trend başlattı.
Ay ama öyle yapmasınlar ya. Ailesi çok üzülüyor bak.
Aman boş versene. Adam atmış kızı atının terkisine. Vurmuş kendini dağlara. Ay, bence çok romantik. Ya bir şey soracağım. Kulübede ayı postu falan var mıdır böyle şöminenin önünde?
Ceyda. Bak rica ediyorum, senin ailesini rencide edecek tek bir şey söyleme. Bana sıkı sıkıya tembih ettiler.
Ben sussam ne olacak? Ortalık yıkılıyor. Neyse bebeğim. İnşallah bir gün hepimiz Selin'in yolundan geçeriz. Değil mi?
Geri zekalı ya. Ne meraklıymış. Resmen özendi.
Yok ya, ne çıkması, daha buradalar.
İçerideler değil mi?
Çıkmadılar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın, burası özel mülk. Sizden rica ediyorum, bizi de fazla yormayın. Güzelce dağılın hadi.
Mukaddes Hanım'ın kalp krizi geçirdiği doğru mu?
Polise haber verildi mi? Yoksa Selin Hanım kendi isteğiyle mi kaçtı?
Selin Hanım hamile olduğu için kaçtı diyorlar, doğru mu?
Oha oha oğlum, nereden uyduruyorsunuz lan bunları? Hasta mısınız lan siz?
Bu yaptığınız basın özgürlüğünü gasp etmektir.
Ya size açıklama falan yapılmayacak arkadaşım. Hadi dağılın. Dağılın hadi.
Susturamazsınız.
Siz insanların hayatlarına müdahale ederken güzel ama ha. Dağılın lan hadi.
Susturamazsınız.
İrem Çencan değilmiş o. Arkadaşlar koşun.
İrem Çencan değil mi ya? İrem Hanım değil mi?
İrem Hanım, Şekercizadelerle hala görüşüyor musunuz?
Görüşüyoruz tabii. Ben hala o ailenin bir kızı sayılırım.
İrem Hanım ne zaman bir açıklama yapacak Şekercizadeler?
Arkadaşlar bakın, ailemiz bu durumdan fazlasıyla etkilendi zaten. Selin'i kaçıran kişi ya da kişiler bu durumu en ağır şekilde ödeyecekler. Selin'in acısını en derinlerimde hissediyorum. Ve beni duyuyorsa buradan ona sesleniyorum. Selin'cim, seni çok seviyoruz. Tüm ailen ve arkadaşların bu hadiseyi
İrem değil mi o?
Evet.
atlatman için elimizden geleni yapacağız.
Baksanıza İrem.
Selin, unutma. Sen Şekercizadesin. Yolun hepimizin yolu.
Sizce neden kaçırıldı İrem Hanım?
Arkadaşlar lütfen özel hayatın dokunulmazlığına biraz saygınız olsun.
İrem Hanım, İrem Hanım.
Zeynep Hanım'la görüşüyor musunuz?
İrem Hanım yeterli açıklama yapar mısınız?
Lütfen burayı daha fazla meşgul etmeyin arkadaşlar. Gerekirse basın açıklaması yapacağız.
İrem Hanım yeterli açıklama yapar mısınız?
İrem Hanım.
İrem Hanım.
Hadi arkadaşım, hadi.
Ne iş var o kızın gazetecilerle?
Ay rezalet. Rezalet, rezil olduk. Şimdi de İrem'i yakaladılar. Ay yani ben bu yaşıma geldim. Bu evin bahçesinde böyle magazinci görmedim hiç. Hep o Zeynep denen kenar mahalle dilberi yüzünden.
Acaba?
E tabii ki öyle anneciğim. Yoksa bizim ne ilgimiz olur böyle şeylerle?
Selin dünden beri kayıp. Ama her nedense İrem geldikten sonra basının haberi oldu.
Bakın İrem yapmaz öyle şey. Ben onu çocukluğundan beri tanırım. Siz de bu İrem'e bir türlü güvenemediniz gitti. Şimdi de halimiz ortada. Yarın bütün gazetelerin eklerinde tam sayfa haber olacağız.
Selin sağ salim bulunsun da bütün bunlar unutulur.
Ah Fatiha. Gül gibi İrem dururken gitti kiminle evlendi. İrem'i de çok üzdük biz. E belki de bütün bunlar İrem'i üzdüğümüz için başımıza geldi. Ah İremciğim. Ah canım benim. Görüyor musun sen başımıza gelenleri? Ah tatlım, bizim yüzümüzden sen de ne kadar güç duruma düştün.
Olur mu öyle şey Mukaddes teyzeciğim? Böyle zor zamanlarda hepimiz üzerimize düşeni yapmalıyız. Biz bir aileyiz.
Aslında sen buralara kadar boşu boşuna zahmet ediyorsun İrem. Biz kendi meselemizi kendimiz çözeriz.
Anneciğim, rica ederim. İrem bizim kara gün dostumuz.
Misafirleriniz geldi Mukaddes Hanım, dışarıda bekliyorlar.
Çok iyi. Çık dışarı.
Kim geldi Mukaddes? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Kızımı bulmaya çalışıyorum. Ben bir hamle yapmayınca bu iş çözülmeyecek.
Ortalığı daha beter karıştıracaksın Mukaddes. Fatihler Selin'e ulaşmak üzereler.
O kız oğlumu da oyalıyor. Hiçbirine güvenmiyorum. Kendi işimi kendim halledeceğim.